İlk bende çıktı zaten.
Margı margı ilk önce oldu ama şimdi elhamdülillah iyi geçiyor.
Ya bazen ağrımız oluyor ama Allah'a şükür genel olarak iyi.
Biz atlatacağız Allah'ın izniyle.
Sizden bulaştı herhalde, değil mi?
İlk benden bulaştı, evet.
Siz hastanede mi çalışıyorsunuz?
Hastanede bulaşan virüsü evine taşıdı. Önce ailesine, sonra da tüm apartmana yaydı.
Bir kişiden mi bulaştı efendim binaya?
Bir kişiye bulaştı, hepimizi bulaştırdı.
İstanbul'un Bağcılar ilçesindeki dört binada karantina devam ediyor. Dört katlı Aras Apartmanı da onlardan biri.
Covid on dokuz testi pozitif çıkan on altı kişinin yaşadığı İstanbul Bağcılar'daki Aras Apartmanı'nda karantinanın dördüncü günü polis içeriye giriş ve çıkışları kapatmış durumda. Binada asıl ilginç olan ise hastalığı bir kişinin tam on altı kişiye bulaştırmış olması. Siz nasıl anladınız hastalığın bulaştığını?
Nasıl anladım? Ee, bir nefes darlığından ilk merdivenleri çıkarken bir nefes darlığı hissetmeye başladım. Orada e, şüphelenmeye başladım zaten. Hemen çalıştım hastanede direkt test yaptırdık. Orada negatif, pozitif olduğunu anladık.
Bir hastanede temizlik görevlisi olarak çalışan otuz beş yaşındaki Abdurrahim Aras koronavirüs bulaşan ilk hasta. Virüsün belirtilerini hissedip test yaptırdığında artık çok geçti. Covid on dokuzu hızla çevresine bulaştırdı.
Aile içinde altı kişiyiz şu, bu dairede. İki çocuğum, annem, babam ve eşim var. Ee, aynı ortamda olunca ister istemez bir şekilde bulaş oldu. Ondan sonra annem ve babamı bir alt kata indirdik. Ee, bulaş riskini önlemek için ama bir şekilde yayıldı artık.
Giriş ve çıkışların yasak olduğu Bağcılar'daki dört binanın önünde polis ekipleri nöbet tutuyor.
Binaya giriş ve çıkışlar kapalı. Aras Apartmanı dört gündür karantinada, bunun gibi dört bina daha var. Tabii ki içeride yaşayanların ihtiyaçlarını ise görevliler karşılıyor. Efendim geçmiş olsun. Durumunuz nasıl?
Biz iyiyiz, biz genciz, biz atlatacağız. Allah'ın izniyle herkesi davet ediyoruz evde kalmasına. Başka bir şey istemiyoruz. Devlet bakıyor. Sağ olsun ihtiyaçlarımızı karşılıyor.